Merhaba arkadaşlar. Bu öğreti videomuzda cPanel'den e-mail hesaplarının açımını görmeye çalışacağız, öğrenmeye çalışacağız. Bunun için öncelikle web sitemizin yönetim paneline giriyoruz. Tarafımızdan size verilen kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınızda İngilizce içeriklerde e-mail accounts, Türkçe cPanel'lerde e-posta hesapları bölümüne giriş yapıyoruz. Burada e-mail kısmına hangi mail adresini oluşturmak istiyorsak bunu yazıyoruz. Tabi burada ben daha önce oluşturmuşum. Bu sebeple aynısını kabul etmeyecektir. Yine bir şifre tanımlıyoruz. Ve Create Account dediğimizde gördüğünüz gibi mailimizi ekliyor. Burada yani paketi aldığınız hosting paketinin size kaç tane e-mail hesabı tanımlama izni verdiyse o kadar e-mail hesabı tanımlayabilirsiniz. E-posta hesapları ile ilgili öğreti videomuz bu kadar. Hepinize iyi günler.